Evet sevgili takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Proba Podcast'in 5. bölümünde çok tatlı bir müşterimiz Şelbet'le birlikteyiz. Şelbet'in işletme sahibi çok sevgili ve değerli Kudret Bey bizlerle. Öncelikle bizleri kırmayıp programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bugün arkadaşlar hem Şelbet hakkında hem de gıda sektörü hakkında sohbetlerde bulunacağız. Gıda sektörü nereye gidiyor, neler yapıyor, gençlere tavsiyelerimiz nelerdir, bunlar hakkında konuşacağız. Şelbet ve gıda sektörü dedim ama tabii Şelbet'i aslında birçok kişi biliyor. Yani çünkü çok iyi reklamlar yapıyorsunuz, iyi bir ajansınız var <laughs> diyelim. Ama bilmeyenler için öncelikle Şelbet nedir?
Şimdi şerbet dedik. Şerbet Türk lokumunun en modern hali. Buna girmeden önce Kaan Bey beni geçtiğimiz günlerde aradığında program için eski videolara bakayım dedim. Ne yaptılar, ne konuştular. Orada baktım Kaan farklı bir Kaan, buradaki Kaan farklı bir Kaan.
Evet, biraz
Şimdi ben çözemedim bu işi yani. Ne değişti? Şerbetsiz mi kaldın?
kadrajı <laughs> Şelbet'i bıraktı diye.
Çözemedim orası.
<laughs> Öyle demeyelim. <laughs>
<laughs> Aslında bizim üründe şeker yok ama anlamadım. <laughs>
Evet, bravo, işte bu ya, işte bu.
Yani bu kadar kilo kaybı çok başarı. Başarı hikayesi.
Çok teşekkür ediyoruz. Ege Fitness Gym PT stüdyomuz. Buradan da kendilerine bir selam olsun. Kendilerinin eseri diyelim. Artı tabii biraz diyet.
Ya gerçekten, gerçekten çok iyi.
Biraz ondan programa geç başladık. Hani o kadraj benim geçen koca kafama göre ayarlanmaya <laughs> çalıştığı için.
Evet. Ya ben o videoyu gördüm, şok oldum. Şimdi yeni Kaan'la nasıl çalışacağız bilmiyorum. Bakacağız.
Bakalım. <laughs> Evet, Şelbet nedir dedik.
<laughs> Nasıl memnun edeceğiz sizi?
Şelbet şöyle gösterelim arkadaşlar. Bilmiyorum kadraja giriyor ama şöyle Şelbet harika bir ürün.
Şerbet klasik Türk lokumundan bağımsız.
Siz anlatın, ben de göstereyim burada böyle değişik.
Zaten bu konuda çok problem yaşıyoruz. İnsanlar lokum olduğuna pek inanmak istemiyor, inanmıyor da. Bu tamamen el yapımı bir ürün. Seri üretim olmayan, tamamen elle açılan, hiçbir kimyasal, boya, renklendirici,
Vallahi timsah kokuyor.
glikoz şurubu bulundurmayan harika bir ürün.
Müthiş kokuyor.
Gerçekten başarılı.
Çok başarılı, çok iştah açıcı. Yani 2 aydır yemeği bıraktım tabii ki bütün tatlı ve tatlı türevlerine, hamur türevlerine. Çok <laughs> zaten harika kokuyor ya.
Bu arada şerbet kilo yapmıyor yani çalış.
Gerçekten kokusu harika.
Abi gerçek yani bir üründe mesela nereye oraya gösteriyorum. %35, %40'ı fıstık. Ya bu inanılmaz bir rakam. Yani normalde bu fıstığı aroma verilir. Daha farklı çözüm bulunur. %35-40'ı fıstık, bu olağanüstü bir rakam. <clears throat> Onun da kokusu ister istemez gelir.
Kesinlikle. Bir de ya bunda şey var, onu da sormuş olalım. Normalde mesela hani bir lokum yediğimiz zaman, şimdi bir şerbet sever olarak söylüyorum bunu. Normalde bir lokum yediğiniz zaman 2 tane 3 tane yiyorsunuz, tık bitti artık. Hani daha böyle bir sakızımsı bir şey var.
Boğazınızda yanma olur.
Aynen, ama bunda öyle bir şey yok mesela. Ben bundan eşim de çok seviyor bunu.
Zaten farkı orada.
Ben her programda hep eşim diyorum. <laughs> Bunu fark ettim. Ya bir kutu yediğimizi biliyorum bundan.
Yersin. Yani yersin. Bir kutu, iki kutu yersin. Hiçbir rahatsızlık vermez. Boğazda yanma yapmaz. Sebebi de glikoz olmaması.
Peki bu ürünü temin etmek isteyenler nereden, nasıl temin edebilirler?
Beylikdüzü, İstanbul civarıysa, Büyükçekmece civarıysa mağazamızdan alabilirler. Ama uzak yerde oturan insanlar için şerbet.com.tr'den alabilirler.
Mağazamızda First Avenue AVM'de alt katında hemen güzel bir, zaten girer girmez kendini belli ediyor.
First Avenue AVM'den showroom'umuz. Aynen.
Peki şerbet diyoruz, yani aslında geleneksel Türk lokumunun modern hali diyelim biz buna. Şerbetin ismi nereden geliyor?
Orası çok komik de diyebilirim, farklı da diyebilirim. Hiçbir anlamı yok şerbetin bu arada. Sadece bizim bir büyüğümüze danıştığımda isim ne olabilir diye. Bizim Trabzonluyuz biz. Trabzon'da şerbete şerbet derler. R, L'ye kayar. Öyle bir isim geldi. Çok okunuşu, akılda kalınışı hoşumuza gitti. O yüzden tercih ettik. Aslında böyle bir anlamı yok yani.
Çok çok mantıklı aslında. Anlamı var, hikayesi de var bakınca.
Var, yöresel ama bunu gerçek Trabzon'da yaşayan büyüklerimiz anlayabiliyor bu ismi görünce. Birkaç defa denk geldi. Ama normal genç nesil anlayamıyor.
Şimdi bu ürünü anlatmak da gerçekten bir yandan zor. Çünkü hani gerçekten siz de diyordunuz birkaç tane video şeyde hani çalışmamızda gerçekten yiyen anlar diye. Gerçekten öyle bir ürün. Yani dışarıdan bakınca bir geleneksel Türk lokumu görüntüsü var. Estetiği bambaşka, çeşitleri bambaşka, çok yenilikçi lezzetler var. Oraya ayrı geleceğim. Normalde böyle bir geleneksel bir şeyi hani modernleştirmek çok riskli bir şeydir. Mesela eski Türk filmlerini işte ne bileyim böyle bir yeni uyarladığınızda o eski tadı vermez vesaire. Ama bu üründe gerçekten hani bu eski ve yeninin harmanlanması, modernleşmesi çok güzel tutmuş. Bunu nasıl başardınız? Bu nasıl tepkiler alıyor insanlardan?
Çok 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 güzel soru. Bu aslında bizi çok zorluyor. Klasik lokumdan çıkıp modern bir ürün yapıp bunu anlatmak çok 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 zor. Biz mesela ihracata gireceksinizdir muhtemelen. İhracat görüşmelerinde olsun, kurumsal firma görüşmelerinde olsun. Uzaktan maille veya WhatsApp'la bu işi çözemiyoruz. Algılayamıyor insanlar. Hani lokum, Türk lokumu, klasik lokum zannediyorlar. Birebir temas gerektiriyor. Mesela ihracatta görüşmelerinde gidiyoruz. Şerbet hani anlatın diyorlar. Lütfen tadına bakabilir misiniz diyoruz. Sonra iş değişiyor. Farklı boyuta geçiyor. Şaşırıyorlar yani böyle bir lezzet. Biz niye daha önce duymadık? Niye daha önce bilmiyorduk? Yani bize sürekli geliyor. Çok farklı. Bu lokum mu gerçekten?
Bu gerçekten lokum mu diyen çok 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 müşterimiz olmuştu. Zor, çok zor ama inşallah başaracağız.
Ama
Tüm Türkiye tanıtacağız. Hatta tüm dünyaya tanıtacağız.
dünya kısmına da geleceğim. Arada yurt dışı seyahatlerinizi <laughs> görüyorum. Oraya geleceğim. Hani geleneksel bir ürünün modernleşmesinden konuşurken şeyi sorabilirim burada. Çok farklı lezzetler var. Yani lokum dediğimde mesela benim aklıma şey gelir, ne bileyim işte fındıklı, fıstıklı, güllü falan. Hani hep böyle daha basic, daha traditional tatlar. Ama bunda işte İtalyan karamel, Oreo yani Oreo dememizde sakınca yok değil mi? Oreo normal bir artık şey, <laughs> yani sakınca olsa size olurdu. İşte Oreo'lu var, İtalyan karamelli var, Lotuslu var. Allah'ım şunu var ya. Ya diyeti bu programa özel bozacağım birazdan. Yani bu lezzetler, farklı lezzetler de geliyor mu onu soralım ya.
Ya bu konuda çalışmalarımız var ama zor.
Spoiler.
Niye zor? Biz boya kullanmıyoruz, aroma kullanmıyoruz. Renk veren bir model çıkarmamız, bulmamız lazım. O da kolay iş değil. Şimdi Lotus kendinden alıyor. İşte İtalyan karamel kendinden. Yani biz bunlara
Cici bebeli, onu saymayı unuttuk.
mesela görmüşsünüzdür böyle garip garip renkli lokumlar var.
Evet.
Pembe lokum bile var. İşte biz onları girmediğimiz için hani kendinden renk alabileceğimiz model üretmek, çıkarmak zor ama çalışıyoruz inşallah.
Orada hep bir gıda boyaları falan oluyor büyük ihtimalle.
Tabii.
Bu sefer de diğer lokumculardan linç geliyor programa. <laughs> Bol bir linç yiyoruz.
Yeni ürün demiştiniz. Yeni ürün de hani böyle bir fikir gelirse hani kendinden renk verebilecek, orijinal bir ürün üretebileceğimiz bir projeyi hayata geçirebilirsek yapacağız. Ama şu anda öyle bir açıkça çalışmamız yok.
İleride belki yeni sürpriz tatlar.
İleride belki.
Ama yani zaten bilmiyorum, bunlar bile başlı başına yetiyor. Kaç çeşidimiz var toplam?
14 çeşit.
14 çeşidimiz var. Hepsi birbirinden farklı.
Tabi burada olmayanlar da
İçerisi de tabii getirseydiniz Kudret Bey, <laughs> keşke geldik.
getirdik de Proba Medya'nın mutfağından çıkamadı ürünler.
<laughs> İçeride yok ettiler.
<laughs>
<laughs> Bunları zorla koruduğumuz ürünler arka planda yenilmesin diye.
Ya.
Ben bu programı zaten...
Mesela narlı yok olmuş.
<laughs> Benim favorim duruyor bu arada, Lotuslu. Hani <laughs> program bitene kadar ben kendimi tutabilirsem, çok en zorlandığım programlardan biri.
Sanırım Hakan Bey yedi. <laughs>
Önümde böyle duruyor o lezzetli lezzetli.
Kokusunu alıyorsun değil mi, kokusunu?
Alıyorum, alıyorum. Gözümü de alıyor bir yandan özellikle Lotuslu. Neyse inşallah bu programa, değil mi, böyle biraz daha, ama zaten şerbet kilo aldıran bir ürün değil.
Sen diyeti bozma ya, boş ver. Olsun, sen şimdi böyle şerbeti yiyince bir daha yiyeceksin. Bir tane daha, bir tane daha.
Öyle oluyor. Bir kutu yiyorum ben.
Şimdi ben biraz bol getirdim. Elimiz bol olduğu için.
<laughs> Evet.
Arkadaşlara da kalsın.
Benim yerime onlar <coughs> yerler diyelim.
İşte Almanya'da, Azerbaycan'da, Dubai'de, onun haricinde Suudi Arabistan'da zaten bir pazarlara bir giriş yaptık hayırlısıyla.
Evet, oralarda varız. Onlarla ilgili çalışma da yapacağız sosyal medya anlamında ama şu an eski olan var, yeni olan var. Oralarda güzel çalışmalarımız var. Ama orada da kesinlikle her isteyene vermiyoruz. Gidiyoruz, görüyoruz. Bölgesinde bir marka olması gerekiyor. İki, belli bir kalitenin üstünde olması gerekiyor. Bizi eğer ikna edebilirseler şey anlamında, mağaza anlamında, yaptıkları iş anlamında, vizyon anlamında veriyoruz. Şu anda Almanya'da varız. Almanya'da bu arada yeni başladı. Geçen Almanya'dayken aramıştım beni.
Evet.
Almanya oldu. Suudi Arabistan'da varız. Azerbaycan'da varız. Yakında da güzel ülkeler geliyor.
Başka yerleri de geziyorsunuz bu arada.
Var, var.
Ben şimdi Instagram'dan takipleştiğimiz için görüyorum Kudret Bey sürekli bir yurt dışında şeyde.
Var. Ya bizim
Ama profiliniz de gizli mesela yani. Bir yandan da çok göz önünde olmayı seven de bir insan değilsiniz.
ya ben açıkçası Şelbet markasının yanına da gelmek istemiyorum. Yani bizim için zirve Şelbet. Biz arkasına çalışanlarıyız. Hani biz Şelbet markasının patronu, sahibi gibi değil de çalışanı gibiyiz. Bizim amacımız Şelbet'i dünya markası yapmak. Bütün ülkelerde olmak. Bütün ülkelerde en kaliteli yerlerde olmak. O yüzden hani ben işte kendimi etiketleyeyim, ne bileyim takipçim çok olsun, işte kendime videolar çekeyim. Öyle bir şey istemiyorum ya. Şelbet bizim için. Biz Şelbet çalışanıyız.
Ama şerbete videolar çekelim tabii canım, şey yapmayın.
Yani o da çok zorluyorsun, ara sıra yapıyoruz ama. <laughs>
Burada o zaman şey sorusunu soralım. Sizin gibi bir markanın, artık marka diyebilirim yani çünkü gerçekten hani ilk çalışmaya başladığımız bu dönemle arasında bir bakınca bayağı bir fark var. Yaklaşık bir buçuk senedir, yani bir, bir buçuk senede yurt dışı pazarlarına da giriş yapmış olduk.
Yavaş yavaş gözüküyor ama hızlı yürüdük sanki.
Sizler gibi bir markanın dünyaya açılmak isteyen, dünyaya açılma vizyonu olan ve aynı zamanda belirli değerleri olan bir markanın sosyal medya noktasında size ne gibi artıları oldu? Yani
Çok. Yani mesela örnek vereyim. En son katıldığımız Ev İstanbul Fuarı'na Katar'daki, bu arada ülke ismi de <laughs> vermiş oldum. Yeni firma Katar'daki müşterimiz,
yeni ülke, onu not almamışız. <laughs>
yöneticilerini fuar gönderdi bize. F İstanbul. F İstanbul'a da yaklaşık 30-40 marka, lokum markası vardı. Direkt bize yolladılar. Muhtemelen değil, gerçek sosyal medyadan takip etmiş, işlerimizi görmüş, beğenmiş. Katar'dan İstanbul'a bizle görüşmeler için firma gönderdi, yöneticilerini gönderdi. Bu da güzel bir anı oldu sosyal medya için.
Sosyal medyanın
Buna da şahit oldum fuarda.
Keşke olmasaydınız dediğiniz anlar değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Biz şeyde F İstanbul Fuarı'nda kim kim gittik biz F İstanbul'u hatırlamıyorum da şeyde tam vardı değil mi bu kadro?
Her an zam gelebilir. Bu kadro vardı ya. Bu kadro vardı. Aynen.
Doğukan yoktu. F İstanbul Fuarı'nda standtayken işte dışarıdan böyle hani bizim tanımadığımız insanlar işte geliyor. Aa işte biz sizi sosyal medyadan gördük, şöyle yaptık, böyle yaptık falan. Ben de biraz daha yüksek sesle söyler misiniz diyorum işte firma sahibi içeride de falan. Kudret Bey de şey diyor hani ya diyor hepsi diyor aynı günü buldu diyor normalde diyor. <laughs> O duymamazlıktan geliyor yani ama yani sosyal medya inşallah daha da güzel geri dönüşlerimiz olacak.
Ya marka değeri olarak sosyal medyasız olmaz. Yani bizim tanıştığımız birçok yerli firma da var bu arada fuarda. Biz standları gezdik tanışmak amaçlı. Herkes sima olarak da tanıyor garip bir şekilde. Hani Şelbet'i biliyor, beni de sima olarak tanıyor. Bu da güzel duygular ya.
Marka yüzüsünüz ama.
Güzel duygular. Yok biz <laughs> ön planda, biz arka plandayız. Biz emekçiyiz.
Bakalım. <laughs> Biraz da gıda sektörüne bir geçiş yapalım istiyoruz.
Şerbetçiyiz.
Şimdi şerbet gıda sektörünün içerisinde bir şey. Öncelikle gıda sektörü nereye gidiyor Türkiye'de? Hani bir sektörel böyle orta yerden bir girelim.
Ya bu konulara çok girmeyelim ya. Niye girmeyelim dersen <clears throat> eksiklerimiz çok var. Yani bizim düşünce olarak zihniyet biraz değişmesi lazım. Misal Almanya'ya ihracat yapıyoruz. Ya adamlar nelere dikkat ediyorlar, nelere. Yani bizden istedikleri evraklar öyle böyle evrak. Ürün üretmekten daha zor evrakları hazırlamak. Yani biz o konuda biraz şeyiz ya, zayıfız. Yani kaliteli ürün. Bizim mesela zihniyetimiz, biz yemediğimiz ürün satmayız. Yani benim 4 yaşındaki çocuğum lokumu yiyecekse sen de yiyebilirsin. O yemeyecekse sen de yemeyeceksin. Hani bizim zihniyetimiz o. Ama dedim ya o konulara çok girmeyelim. Konuşursam bayağı bir linç yiyebilirim.
<laughs> Sıkıntılı konular.
Gerek yok. Gerek yok.
Peki bu sektöre yeni girecek gençlere özellikle, çünkü siz çok uzun yıllardır bu sektördesiniz. Hani çok böyle biyografi programı gibi olmasın diye genelde işte nereden geldiniz, ne yaptınız, kendinizi tanıtın gibi konulara hiçbir misafirimize girmemeye gayret gösteriyoruz. Daha çok hep böyle marka odaklı, sektör odaklı gidiyoruz. Ama çok uzun yıllardır sektörde çok tecrübeli birisiniz. Hani bunu da buradan söylemiş olalım. Gençlere ne tavsiye veriyorsunuz?
Gıda işine girecekseler bir zihniyeti çok sağlam olması lazım. Hani maliyet düşünerek, maliyet hesabı yaparak ürünleri hazırlamasınlar. Ürünlerini ona göre formülleştirmesinler. Tamamen kaliteye gitsinler. Zordur satmak. Tabii bu fiyat aynı orantılı artar kaliteyle gittiğinde. Ama geri dönüşlerini duyduklarında çok keyif alacaklar ve yaptıkları işten gurur duyacaklar. Tamamen Kalite odaklı olsunlar. Gerisi gelir zaten yani.
Şelbet'in vizyonu diyebiliriz bence ya.
Tabii tabii tabii.
Direkt bu hani kalite odaklı olsun çünkü hani bu konularda ne kadar hassas olduğunuzu biliyorum.
Tabii.
Yani dükkanın dekorasyonundan tutun görüştüğünüz firmalara göre, görüştüğünüz firmaların backgroundlarına göre, CV'lerine göre. Ben o konuda hani buradayken size de hani söyleyeyim. Bazen şaşırıyorum yani diyorum yani Kudret Bey diyorum hani insan şey diyor ya ver gitsin hani ne olacak diye düşünüyor ama çok hassassın ve ki şaka bir yana doğrusu da bu.
Yok. Ya mesela bizim mağazamızda da bir dönem klima arızası yaşadık. Temmuz ayıydı sanırım. Çok sıcak, aşırı sıcak. Ürünler görmemesi gereken ısıyı gördü. Bütün dükkandaki ürünleri biz yaktık. Vermedik kimseye. Normalde kimsenin günahını almayalım ama çok kimse verir.
Tabii canım.
Yani o çünkü nereden baksan 70-80 kilo lokum.
Tazelerin arasında sıkıştırayım bir şey yapayım falan.
Çok ciddi rakam. Biz vermedik. Ha, buradaki zihniyet, tamam mı? Evinde çoluğun çocuğun yemeyecekse kimse yemeyecek. Hani ben bunu araya sıkıştırayım. İşte kutuyu biz kurumsal işler de yapıyoruz biliyorsun. İşte onların arasına sıkıştıralım, kimse anlamaz. Hani onlar hediye verecek zaten. Filancıya gidecek. Filancı nereden anlayacak? Abi o zihniyet meselesi ya. Bizim akşam başımızı yastığa koyduğumuzda vicdanımız zedelemeyecek işler olmayacak.
Evet, kurumsal demişken aslında o konuya da
Pardon, yanlış, zedeleyecek işler olmayacak. <laughs> Yanlış söyledim. Şimdi oradan linç yemeyelim.
<laughs> hiç problem değil. Kurumsal demişken biraz o kısmı da verelim. Yani şerbet aslında sadece bireylerin hani alıp böyle işte bir kutu evde yiyeyim falan değil. Aynı zamanda firmaların da birbirine hediye olarak çok tercih ettiği bir şey. Onların ayrı bir kutulama sistemi var hatta.
Ya biz şerbeti kurarken <clears throat> büyük bir kısım o tarafı düşündük. Hani bizi insanlar hediye olarak düşünsünler ve bu hediye olarak düşünürken böyle üst düzey noktalara hediye verdiklerinde veya çok değer verdiklerine gittiklerinde bizi tercih etsinler. Hani o öyledir ya bu işler. Sen normal bir yere gidersin, önemsemediğin bir yere gidersin, sıradan bir şey alır götürürsün. Ama önemsediğin bir yere gidersin, en iyisini almak istersin. Biz o kısımda olalım istedik ve başarılı olduk sanki ya.
Gelirken bize şerbet getirdiğinize göre önemsenen bir yer kategorisine koyuyoruz.
Yani bir de farklı ürün olduğu için kurumsal firmalardan çok duyuyoruz bu olayı. Şaşırıyor insan. Hediye götürüyorlar. İnsanlar yiyor bunu. Daha önce görmemişler. Sonra dönüp hediye getireni arıyorlar. Diyorlar ki ya bu hediyeyi nereden aldın işte çok biz beğendik, bu harika bir şey. Biz de alalım. Firma sahibi de bunu duyunca, hediye götürdüğü hediyeden dönüş olduğunu duyunca başımıza ilk defa geldi diyor böyle bir şey. Daha önce aramıyorlardı bizi. Hani bu nasıl, hemen işte şunu da yapalım, bunu da yapalım.
Çünkü standart bir ürün değil yani her şeyden önce.
İş
Şimdi ne bileyim ben çikolata tabii ki yani lezzetlisi var, iyisi var, şusu var, busu var falan. Ama çikolata, lokuma bu bambaşka eşi benzeri olmayan bir ürün.
ya her ürünün değerlisi var, işte normali var. Bu işte biraz fiyat performans.
Doğru.
Ama çikolata.
Ajanslar için de öyle.
Tabii. O yüzden başkasını tercih etmiyoruz.
<laughs>
Dün de mail geldi ama bakacağım. <laughs>
Girmeyelim o konulara. Girmeyelim. <laughs>
Bilmiyorum, bakacağız. <laughs>
Bu arada şeyi de söyleyeyim, biz şimdi tabii Şelbet'in sayfasından böyle çok basic bir şekilde anlatamıyoruz bazen bunları ama hani kurumsal ürünler dediğimiz, şimdi o da çok spesifik bir ürün. Böyle arkadaşlar nasıl tarif edeyim size, güzel bir kutu, böyle cam baskılı, işte kanvas baskılı, firmanızın logosuna özel, böyle logoya özel baskılı bir kutu yapılıyor.
Tabii buradan
İçerisinde de yine bu leziz şerbetler, alıp onu böyle tablo gibi falan kullanabilir. Çok şık. Bu kutular da çok şık tabii ki ama bunlar değil onlar.
değil.
Onun için de artık web sitemize gelin, ziyaret edin diyelim ya.
O üretici, kutu üretici firma Türkiye'nin en iyisi. Bizim çok samimi dostumuz, kardeşimiz.
Kesinlikle.
Bizi kırmıyor. Normalde işte onların adetleri var. Biz kişiye özel, firmaya özel tasarım yaptırarak premium kutu, premium lokum. Çok iyi tuttu. Güzel oldu yani.
O firmayı da bir gün konuk almak isteriz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Buradan <laughs>
<laughs> Selamlar olsun. <laughs>
sen iyi tanırsın diyormuş.
Evet, yani bir marka dedik. Peki bu markayı büyütürken böyle sizi çok duygulandıran bir an, unutamadığınız bir an oldu mu?
Oldu. Şöyle oldu. Karşıda bir firmamız var. İsmini söylemeyeyim.
Vermeyelim.
Aynen vermeyelim. Bizden ürün aldı. O da firmanın sahibi bir dostumuzun arkadaşı. İşte böyle şey bana da gönder, ben de şey yapayım, götüreyim falan dedi. Gönderdik. Sonra bir gün beni aradı. O da Karadenizli. Derhal görüşmemiz lazım dedi. Derhal. Hemen gelmen lazım dedi. Karşıda Kartal'da. Tamam dedik, gidelim. Gittik. Dedi beni İngiltere'deki başkonsolos aradı dedi bu ürün için dedi. Ben dedi şimdiye bugüne kadar dedi her türlü hediye götürdüm. Başkonsolos beni aradı dedi ki şerbet getirmeden ülkeye daha giremez bundan sonra. Biz şaşırdık hani yani cevap da veremedim. Hani ne yapalım, nasıl bir şey yapalım? Hani biz suçluymuşuz gibi gittik. İş farklı bir boyuta gitti. Dedi derhal dedi bu kutudan, şu kutu boyutundan bana dedi 1000 tane yaptırır mısın dedi. Ben dedi her yere seni götüreceğim bundan sonra. O gün bugündür çalışıyoruz. Çok da memnun.
Harika.
Ama hani İngiltere Başkonsolosu'nun, İngiltere Türk Başkonsolosu'nun arayıp firmayı teşekkür etmesi, bunu getirmen gerekiyor demesi farklı bir seviye.
Çok özel bir durum. Şimdi bizim normalde buraya konuk aldığımız bütün iş ortaklarımızla, konuklarımızla bir seri bir turumuz var. Hani o mu bu mu diye sorduğumuz. Biz normalde bunu şerbette de yaptık müşterilerimizle. Hani senin favori şerbetin hangisi diye biz bu sefer size sormak istiyoruz. Bakalım şerbetin işletme sahibinin favori şerbeti finalde ne çıkacak? Tabii hepsi sizin bebeğiniz gibidir diye düşünüyorum. O yüzden sizi daha az sıkıştıracağım. Böyle ikili ikili gideceğim. Beyaz çikolatalı mı yoksa kadayıflı mı?
İkisi de diyebiliyor muyuz?
Yani demezseniz, politik olmazsak <laughs> daha güzel olur.
Seçenek.
Birini seçelim.
O zaman kadayıflı diyeyim.
Kadayıflı. Oreo'lu mu narlı mı?
Narlı.
Fındıklı mı bademli mi?
Fındık çikolatalı. Fındık çikolatalı harikadır bu arada.
Ya bana göre fındık tatlıya daha çok yakışıyor.
Zaten genelde fındığın da Karadeniz'de çok ayrı bir yeri var.
Bana göre. Evet. Ben onu çok ayrı seviyorum ya. Fındık çikolatayı sürekli yiyorum.
Yaban mersinli mi, velvetli mi?
Yaban versin.
Cici bebeli mi yoksa İtalyan karamelli mi?
Burada kızım için cevap vereyim. Cici Bebeli. <laughs> O çok seviyor.
En zor soruyu sona bıraktım. Benim yani şahsen kendi iki favorimi koydum. Lotuslu mu yoksa yani lotuslu fıstıklı mı yoksa fıstıklı çikolatalı mı?
Ya ona şöyle cevap vereyim. İkisi de ya. Ayıramam onları.
Bunu bence de ayrılmaz.
O ayıp olur yani.
Peki finalde bir tane söylemeniz gerekirse.
Ya ayıp olur.
Hani bir tane şerbet yemeniz lazım ömrünüzün sonuna kadar hangisi olur?
<laughs> Ama fıstıklı tercih ederim.
Fıstıklı çikolatalı. Bence de çok iyi.
Fıstıklı tercih ederim.
Ve kapanışımıza doğru gelirken Kudret Bey biliyorsunuz. Kudret Bey bu arada Trabzonlu, bahsetmişizdir diye düşünüyorum. Biz de Galatasaraylıyız.
Çok şükür.
<laughs>
<laughs> Ama bir şey soracağım. Nerelisin?
Yani buralıyız işte.
Ya nerelisin?
Yani memleketliyiz, Galatasaray memleketli.
Nerelisin?
<laughs> Lyonluyum, Fransız falan.
<laughs> Benim için önemli olan kısım o.
<laughs>
Nerelisin? Anne baba, memleket.
Çok karman çorman ya.
E tamam, bir yer vardır sonuçta. İstanbul değil ya.
Kırım var, Bursa var, Kayseri var, Sakarya var, Varoğlu var ya, her yerden varız.
Bana sor nereli misin diye.
Nerelisiniz?
Trabzonluyum.
Ya.
<laughs>
Tamam. Buraları keseceğim zaten falan. <laughs>
Buraya keserse <laughs> gerçekler anlatırım.
Tamam, Kudret Bey %100 has Trabzon sporlu.
Ya şöyle biz biraz farklı bakıyoruz bu olaya. Hani futbolda girdik. Ben de bu konuda biraz şeyimdir, iyiyimdir. Biz memleket meselesi olarak bakıyoruz. Bana göre her memleket kendi takımına sahip çıkması lazım. Yani İstanbullular İstanbullulara sahip çıksın ama hani bir Bursalı Bursaspor'a sahip çıksın. Bir Konyalı Konyaspor'a çıksın ya. Yani ne var bu İstanbul'da, ben onu anlamadım. Ben Trabzonluyum, Trabzonsporluyum.
Doğru, İstanbul ne yapsın, mecbur.
Ya ben eğer bu futbola para harcayacaksam Trabzon şehrini harcıyorum. Biraz da borcumu ödüyorum Trabzon'a. Burada böyle bakmak lazım ama siz öyle bakmıyorsunuz.
Ya biz tabii ne yapalım işte, Galatasaraylısı da var, Fenerlisi de var, Beşiktaşlısı da var, mecbur.
Ama o da şey yani. Abi saygı duymak yani.
Biz güce düşkünüz. <laughs> Öyle diyelim, biz güç tutkunuyuz.
Biz de <laughs> şehir düşünüyoruz.
Peki o zaman bu hafta sonu maç ne olur? Biz bu programı yetiştiririz diye düşünüyorum maç öncesinde.
Güzel soru. Sence ne olur?
Maç bizim evde, değil mi, Rams'ta? Yani ya 3-1 ya 4-2 biz alırız. Gollü bir maç olur. 3-1 ya da 4-2 geçiyor gönlümden. Bu tutarsa bu arada bu kısmı alıp yayınlayıp öncesinde bildi falan diye böyle ahtapot pol gibi bir şey olabiliriz.
Bence çok... Ya bu konuya gireceğini bilmiyordum futbola.
Ama benim içimden iki gündür 2-1 geçiyor ya bizim alacağımız.
2-1.
Onu açıyor sevgiler buradan.
<laughs> O zaman final günü yorumlarda buluşuruz diyelim.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Ya burada önemli olan dış etkenler dahil olmasın. Futbol oynansın ya.
Yapı.
Federasyona sallama geldi.
Yapı. Federasyon da Trabzonspor'da.
Dış etkenlere katılıyorum bu arada. Ne yazık ki bence Türkiye'de hakemler,
Ya şey olarak yani ya futbol oynansın ya. Biz her konuda böyle bakıyoruz bu olaya.
evet.
Hak. Hak önemli bizim için. Hak eden alsın, hiç önemli değil. Problem değil.
Ya bizim mesela Şampiyonlar Ligi maçlarını izliyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ya.
Ben de izledim.
Hani <laughs> aynen.
Ha, Liverpool falan.
Şampiyonlar Ligi maçında aldığım keyfi hani aksiyonla alakalı değil, gerçekten oradaki futboldaki keyifle bizim ligdeki çok alakasız ya.
Ya şöyle
Akmıyor yani, bizde oyun akmıyor. Bir doluyor 15 dakika gitti.
misafirlerimiz vardı Galatasaraylı. Maç izlemeye götürdüm onları burada. Ağırladık. Sizin maç bitti. Beşiktaş maçına döndüler. Ya böyle bir fark yok. Şampiyonlar Ligi maçıyla Türkiye Ligi maçı arasında böyle bir fark yok ya.
Evet.
Böyle bir fark yok.
Biz yine ne zaman maç? Cumartesi mi? Pazar mı?
Cumartesi.
Cumartesi günü dostluğun ve güzel futbolun kazanacağı
Cumartesi.
Ama bir şey diyeceğim.
bir...
Şimdi ikiniz de tuttuğunuz takımın kazanacağını söylediniz.
Evet.
Ama boş kaldı devamı. Bunun bir iddiaya bağlanması lazım bence.
<laughs>
Vay,
Ya.
O zaman
güzel.
Ha. Ama şimdi maç bizim evde, artı bizim Osimhen'imiz var. Çok hani
Ama Kudret Bey
Onu sayarsan Sané'miz var, Okan'ımız var.
<laughs> bu şey bir iddia değil. Ben adil bir iddia değil. Biz adaletin yanındayız.
<laughs>
Ona bakarsan Uğurcan falan var yani.
Galatasaray Uğurcan demeyin arkadaşlar, durun.
Uğurcan Uğur,
<laughs> Uğurcan'ı telaffuz etmeyin şu an.
Uğurcan demesen iyi olurdu ama şu an programdayız, o yüzden
<laughs> Yok, adil bir.
<laughs> bir şey söylemiyorum.
Ben Galatasaraylı olarak insanlarla Galatasaray üstüne gerçekten iddiaya girmiyorum. Haksız bir rekabet Galatasaray bu lige. Bu konuda yani Trabzon da çok iyi gidiyor ama Galatasaray iddiaya girecek bir takım değil bence şu an.
İşte çok büyük örnek. Sırf bir konuşma için, tamam mı? Biz Trabzonlar hep zıt geleceğiz İstanbul'a. İşte sırf bu yüzden. En büyük biziz, en güçlü biziz, en şu biz. Sonuçta futbol 11-11 oynamıyor mu?
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle Trabzonspor da çok büyük bir camia. Asla şey yapmıyoruz ama hani yani şu anki futbol dinamiklerine bakınca Galatasaray'ın oynadığı oyunu da demiyorum ama hani bir kere kadro değeri, kadro
Yok ya.
bir kere Osimhen hile ya bence.
kalitesi. Osimhen bence de hile.
Abi
Adam hile yani şimdi tek başına.
Bir kere dünkü Göztepe maçı var ya.
Osimhen'miş, Sané'ymiş.
abi hiç önemli değil. Biz Trabzonlar olarak böyle bakmayız olaya. Biz çıkarız sahaya, mücadelemizi ederiz. Bir de bizde şey var Trabzon'da, bir söz var. Umudun bittiği yer inadımız başlar diye.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Bizim inadımız başlarsa sıkıntı.
Sıkıntı. Evet, ben daha büyük konuştum. Çok büyük konuştum. Yenilirsek büyük rezil olacağız. Ama takımımıza güveniyoruz. Cumartesi günü dostluk ve güzel futbol kazansın diyelim. Bu konuyu da bağlayalım.
Aynen, güzel futbol kazansın.
Ne zaman yenileceğiz ya? Dün de yenilmedik.
İşte bakacağız ya artık bir...
Şimdi arkadaşlar
Ya çok Galatasaraylı var bu arada. Şu an haksız rekabet. Ben bir dakika Kudret Bey'i kollarım burada.
beni <laughs> zorluyorsunuz ama
<laughs> Biz programı kapattırmak istiyoruz kendimize. Kudret Bey'i aynen.
şu an kendimi tutmaya çalışıyorum.
Zorlayalım. Yok yok, gerçekten güzel futbol kazansın. Güzel oyun olsun. Hakemleri konuşmadığımız güzel futbolu yenilsek de yensek de inşallah futbola doyduğumuz bir maç olsun diyelim ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, 5. bölümümüzün sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, buyurun.
Evet, buyurun.
Buyurun. Lütfen.
Size şöyle
Biz ziyaz esirgedik size, afiyet olsun.
Buyurun, buyurun.
programı da bununla kapatıyoruz bu bölüm.
Bu arkada şimdi bayağı insan var. <laughs>
Evet, bu lezzetli şerbetimizi biz kamera arkasında şu an ekibimizle deneyimleyeceğiz. Siz de bu leziz şerbetlerden deneyimlemek isterseniz
Bu arada kestik mi ben bunları geri götüreceğim.
vallahi koyarım programa.
<laughs>
Vallahi koyarım programa. <laughs> Vallahi koyarım programa. Bu şerbetler ofisten giderse <laughs> bu kısma lütfen katlamayın, koyun.
Görüyorsunuz arkadaşlar, götürüyor şu an böyle.
Bunlar burada kalıyor. <laughs>
Şu an orada bir 200 gram lokum var yakın.
İçimiz gitti ya.
Trabzon yener, Galatasaray yener ona göre.
Vallahi
<laughs>
Dostluk kazansın, beraber kazansın.
dostluk kazansın diyelim. Evet arkadaşlar, 5. bölümümüzün sonuna geliyoruz. Şerbetler gitmiş midir, kalmış mıdır? Yorumlara da bekliyoruz diyelim. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz Kudret Bey programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok nazik davetin için. İnşallah güzel olur.
Evet, bu da böyle bir kapanış olsun ya. Bu da böyle bir kapanış olsun.
<laughs>
Bence de bu böyle Finalsiz mi daha ne olsun ya?
Finalsiz bir kapanış olsun bu da. Görüşmek üzere. 6. bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Şerbetsiz kalmayın.
Şerbetsiz kalmayın.